Esma abla, hadi ben hazırım. Oğlumu almaya gidelim.
Gelecek Nefes. Sana teslim saatine kadar otele getirecek Yiğit'i.
Esma abla, içim sıkılıyor. Buram daralıyor.
Mazluma inşirah var kızım. Zalimler düşünsün.
İnşirah ne hocam?
Bir sure diyor ki, senin için bağrını açmadık mı? İndirmedik mi senden o yükünü? O sırtında gıcırdamakta olan ve sana eziyet eden yükünü. Senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık var. Evet, o zorlukla beraber bir kolaylık var. O halde boş kaldığında yine kalk ve yorul. Ve ancak Rabbinden ümit et. Hep ona doğrul.
Ben zaten hep ondan ümit ediyorum. Okuyabilir miyim?
Peki. Benim ardımdan tekrar et kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elem neşrah leke sadrak.
Elem neşrah leke sadrek.
İyi günler. Nefes Zorlu.
Benim?
Biz sosyal hizmetlerden geliyoruz. Ben Canan Atakan, arkadaşım Sezai Mutlu. Girebilir miyiz?
Bugün benim oğlumu görme günüm. Biz de tam çıkıyorduk.
Uzun sürmez. Biz de Yiğit'in velayet davası için onun yaşadığı ortamı görmeye ve mahkemeye görüşümüzü bildirmek için geldik. Girebilir miyiz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Nefes'in avukatıyım Esma Hopalı. Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun oturun.
Hoş bulduk amca.
Hoş bulduk amca. Nefes Hanım, burada kiracı mısınız yoksa ev sizin mi?
Ee, Nefes benim kızım sayılır. Bu evde onun evi sayılır.
Evsizsiniz ve buraya sığındığınız gibi bir ifade vardı davacının dilekçesinde. Doğru o zaman.
Kızlar baba ocağında sığıntı değil, baş tacıdır hanım kızım.
Ee, siz kimsiniz peki?
Ee, Osman Hopalı, benim amcam olur. Aynı zamanda buradaki caminin imamı.
Bir geliriniz var mı?
Ee, ben Esma ablanın yanında çalışmaya başladım.
Ne kadar oldu peki?
Bir ayda olmadı henüz.
Yiğit özel okulda okuyormuş. Parasını nasıl ödediniz?
Konu nasıl ödendiği değil, ödendiği. Tutanağa Yiğit'in eğitim hayatının annesi tarafından en iyi şekilde gözetildiği geçsin lütfen.
Davalının bize vermiş olduğu bilgiye göre Nefes Hanım'ın çocuğunu özel okulda okutacak durumu yokmuş. Ama parasını Tahir Kalel ödemiş.
İnsanlar birbirlerine yardım ederler hanımefendi.
Vallahi Tahir Bey seneye de yardım eder mi bilemediğimiz için bunları sormam lazım avukat hanım. Yiğit'in odasını göreyim.
Tabii.
Biraz rutubet var galiba.
Ee, devamlı havalandırıyoruz.
Yiğit bu rutubetli odada uyuyor öyle mi?
Evet.
Peki siz?
Ben de burada.
Bırakın ayrı odayı, ayrı yatağı bile yok Yiğit'in. Öyle mi?
Olacak. Ben yeni işe başladığım için bir süre böyle idare etmemiz lazım.
Çıkalım Sezai Bey. Size iyi günler.
Size de hayırlı günler.
İyi günler.
İyi günler.
Olumsuz rapor yazacaklar. Biz çıkmadan inşirah okuyabilir miyiz yine?